Merhabalar değerli dostlar, Gündem Masası'na hoş geldiniz. Evet, öncelikle yine Aralık ayında kadın gazetecilerde sekizinci olmuşum. Kadın erkek karışıkta otuz ikinci olmuşum YouTube'da ama bu bize yetmemeli. Daha çok izlenmemiz lazım. Daha çok abonemiz olması lazım. Ama bazı şeyler duydum. Bazı insanlar şortlara reklam verip böyle daha çok izlenirlik alıyormuş gibi böyle bir haberler oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. YouTube'da dahil hiçbir sosyal medya platformunda öne çıkar kısmını dahi ücretli yapmıyorum. Reklamda kullanmıyorum. Tamamen reytinglerim <laughs> tamamen organik, sizlerin desteğiyle. Evet değerli dostlar, iki bin yirmi altı tüm hızıyla devam ederken işte bir sakinlik söz konusu. İşte ya zaten hafta sonuna denk geldi. Yılbaşı çarşambaydı ama perşembe tatil olunca cuma her ne kadar çalışma günü de olsa böyle çoğu insan onu tatile bağladı. İşte pazartesi günü asıl gündemdeki hareketlilik belli olacak. Normal böyle rutininde devam ediyor. Operasyonlar sakin. Birkaç gözaltı var. Onlardan da söz edeceğim. Ama tabii herkes yılbaşıyla alakalı programları, şunları bunları konuşurken Cem Yılmaz'ın tekrar sahne alması gündem oldu. İşte ee, ve orada şöyle bir şey söylüyor. İşte sözüm ona espri yapacak. İşte otuz sekiz yaşında kız arkadaşım var diyorum. İşte çıtırı yine çıtır işte ya da genç sevgili bulmuşsun diyorlar. otuz sekiz yaşında oğlum işte ölecek e, gibi bir espri yaptı. Şimdi aslında şöyle bir olay var. O espriye de geçen yıl ayrıldığı otuz sekiz yaşındaki sevgilisi, hemen ismini söyleyeyim, Necla Karahalil bir kurbağa e, fotoğrafı paylaşarak e, dişi kurbağa erkek kurbağadan kurtulmak için ölü taklidi yaparmış diye bir paylaşım yaptı böyle. Şimdi tabii şunu söyleyeyim. İrem Derici hemen dedi ki otuz sekiz yaşındayım, taş gibiyim. Hani ben bunun bir espri olduğunu düşünüyorum ama dedi hani otuz sekiz yaşındaki kadınları böyle. Sonra o baktım akademisyenler devreye girdi. Bir kadının en güzel yaşı otuz sekiz yaşından sonra, kırk yaşından sonradır falan. Olay buraya geldi. Fakat birincisi şunu söyleyeceğim. Bunu Cem Yılmaz söylemeseydi de bu otuz sekiz yaşındaki kadınları adeta ölü yani e, durumuna düşüren bir espriyi atıyorum ben yapsaydım ya da bizim camiadan biri yapsaydı acaba ne olurdu? Bak yemin ediyorum linç edilirdi, ortalık böyle ayağa kalkardı. Fakat Cem Yılmaz bunu yaptığında ne oluyor? Espri olarak gülüyorlar. Aynı şey Hasan Can'la da alakalı. Mesela Hasan Can yine programında Bir, birini konuk ediyor. Espri yapıyor çocuk, onu yapmış, bunu yapmış, suç işlemiş, dolandırıcılık falan, bunu böyle bir sevimli bir hale getiriyorlar. Bunu bizim e, camiadan biri yapsa anında linç edilirdi. Şimdi burada aslında şu var. Ben Cem Yılmaz'ın o esprilerini de izledim. Fakat sürekli belden aşağı. Yani ben size hep söylüyorum ya, bu işte Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz, bunların hepsi böyle hep belden aşağı, belden aşağı, belden aşağı.
Yani son birisi çok güzel bir yorum yapmış. Hatta ben o yorumu yapmıştım. Cem Yılmaz belden aşağı konuşmadan güldüremiyor herhalde diye. O da aynen şöyle yazmış. Cem Yılmaz'ın son oyununu izlediğimde, son gösterisini izlediğimde e, küfür etmeden espri yapamayacağını ve güldüremeyeceğini bir kez daha anladım diye bir açıklama yapmış. İşte burada konu e, yıllardır aslında bizim hayatımıza kimle girdi? Önce Cem Yılmaz'la ve Şahan Gökbakar'la girdi. Bu küfürlü stand-up'lar, küfürlü gösteriler. Sonra bunlar filmlere döküldü. Ondan sonra yine böyle mini mini stand-up'lara döküldü. Sonra bu özel kanallardaki dizilere döküldü. De, e, oralarda olmaya başladı ve ondan sonra küfür dili oluşmaya başladı. Şimdi Cem Yılmaz milyonlar kazanmış. Milyar belki paraları, kaç milyar parası var bilmiyorum. Fakat hep neden kazanmış? Belden aşağı espri, küfür, halkın değerlerine dalga geçiyor. Ama burada önemli olan hiçbir kadın derneği çıkıp da ya Cem Yılmaz sen ne yapıyorsun, çok ayıp ediyorsun. otuz sekiz yaşındaki kadınlara espri adı altında bile ölmüş kadın, yani ölü muamelesi yapılır mı demedi. Çünkü onlar kendi içlerinde her şeyi yaparlar. Onlar kendi içlerinde her türlü espriyi yaparlar. Onlar, hatta onlar kendi içlerinde birine hakaret de ederler. Ama siz kalkıp da böyle bir şey yaptığınız zaman sizi yerle bir ederler. Şimdi bu konu da gündemde ee, ve e, insanlar da buna gülüyor. Yani otuz sekiz yaş. Ben size bir şey söyleyeyim. Buradan da şuraya gidiyorsunuz. Maalesef e, elli yaşın üstündeki erkekler özellikle hep yirmi ile otuz yaş arasındaki genç kızlara bakıyorlar. Evli olarak karılarını aldatmayı düşünenler ve aldatanlar da bu yaştaki genç kızlara bakıyorlar. yirmi beş yaş, en az yirmi beş yaş oluyor mesela. Önemli bir yaş. Ben tabii bu yaş farkını buraya söylemiyorum. Yani burada erkeklerin de kadınlara bakış açısını görüyorsunuz. Seküler, modern, eğitimli, medeni, kendini öyle zanneden tiplerin otuz sekiz yaşındaki kadını ulan kadın ölecek gibi bir şeye sokması da otomatik olarak tabii, buyurun dinleyin.
Geçirmiyorum çok. Yani uzun zamandır kadınlarla vakit geçirmiyorum çok.
Bakın.
Yani düşmanı değilim ama yani çok zor kadınlarla. Var mı yeni sevgili burada? Yeni yeni deneyimler yaşayan falan. Nasıl bir şey hani o ilişkiyi nasıl sağlıyorsunuz? Ben çok merak ediyorum yani. Ben mesela bu yaştan sonra çok zor. Bir de hani otuz sekiz yaşında birine çıkıyorsun, buldu çıtırı diyorlar. Ona çok canım sıkılıyor. otuz sekiz lan ölmek üzere ya.
Yani şimdi altından da nokta noktaya koyayım.
<laughs>
Yani şimdi otuz sekiz yaşındaki bir kadını aşağılamanın yani espriye dökülmüş yolu desek e, şekli desek yanlış olmaz. Evet, otuz sekiz yaşındaki bir kadının nasıl aşağılanır, nasıl böyle ölü sayılır gibi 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 işte. Aslında tabii bu değerlere yıllardır küfrediyorlar. Bu değerlere yıllardır böyle aşağılıyorlar ama bir kesim var ki alkışlıyor. Ne yapıyor? Diyor ki aa bu espri, bu komik. Yo hayır, bence trajikomik bir durum ama insanlar kendi trajikomik durumlarını değerli dostlar maalesef böyle komik diye birilerini alkışlıyorsunuz. Onlar zengin oldukça sizler ne oluyorsunuz? Değer yargılarınız fakirleşiyor. Ama dedim ya ne hiçbir ya Allah için yine mahkemeliyiz ama İrem Derici çıktı bir laf söyledi. Ee, şunu söyleyeyim. Ee, hiçbir kadın derneği ya da hiç böyle anladın, Berna Laçin çıkmadı mesela ortaya kalkıp otoparktaki kadına öğreneceksiniz, onu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız diyen Berna Laçin çıkıp da Cem Yılmaz'a öğreneceksin, kadına saygı duymayı öğreneceksin, onu yapacaksın, bunu yapacaksın demedi mesela. Değil mi? Susuyorlar. Öyle. Bu arada iki Ocak Ferdi Tayfur'un da ölüm yıl dönümü. Ne kadar çabuk geçti öyle değil mi? Mezarının başında çocukları e, işte andı. Ama işte hayat böyle bir şey. Ferdi Tayfur da efsaneydi. Günlerce içim yanar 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 yanar. Ama netice itibariyle abi şey yapıyorsunuz yani. Ee, işte ne olursan ol bir yıl sonrası. on yıl sonrasından söz etmiyorum. Bir yıl sonrasında dahi işte bu kadar mezarı başında anıldı. Şu oldu bu oldu diye böyle hayata devam ediyorsunuz. Evet. Geçenlerde bir haber vardı. Bir tane öğretmenin e, af buyurun e, klozeti tıkanıyor. Geliyorlar kadından o on yedi bin lira mı ne para istiyorlar. Neyse bu gündem olunca <laughs> kadının parasını tamam mı inceleme başlatılıyor ve iade ediliyor. Metresini altı yüz elli T L'den yapıyoruz gibi bir şey söylenmiş. Tabii burada yani bunu nereden aklıma geldi? En ufak bir şeyde. Yani bunları söylüyorum ki yani evinize gelen her ustanın her dediğinde yapmayın. Yani bu gündem onu kadın ödemiş, borç almış vermiş. Ee, sonra bu gündeme düşünce tıpış tıpış parasını geri iade etmişler. Firma hakkında da inceleme başlatılmış. Evinize her gelen ustanın her istediğini hemen vermeyin. O anda da hemen gidin bir yerleri tüketici haklarını falan arayın. En kötü Twitter'a yazın. Öyle böyle. Şimdi çok e, acı iki olay. Şimdi biz hep erkeğin kadına şiddetini konuşuyoruz ve ben yıllarca hep dedim ki bakın evet doğru erkeğin kadına şiddeti var ama kadınlar da şiddet uyguluyor. Özellikle çocuklara daha çok kadınlar şiddet uyguluyor. Ve bir yaşındaki çocuğuna baba şüpheleniyor, eve kamera koyuyor. Bir yaşındaki çocuğuna olağanüstü şiddet uyguluyor. Havalarda savurup yere atıran kişi baba kamerayı görünce görüyor ve E, tutuklanıyor. Onun dışında Fatih'te bir çocuk dünyaya geliyor. iki aylık ve ifadeyi okudum. Tüylerim ürperdi. İki aylık bebeği üç gün aç bırakmışlar. Ve kızın babası demiş ki bırak yeme, yedirme ölsün. Şimdi kızın babası, anne, nikahsızlar bu arada, baba hepsi tutuklanarak cezaevine konuldu. Fakat burada şunu söylemek istiyorum. İşte bu o çocuğa o şiddeti uygulayan da değerli dostlar, uygulayan da o, bunlara anne demeyeceğim, baba demeyeceğim. Bunların hepsi cani. Yani bunlar insan sıfatıyla yargılanmamalı. Yani T C K'da kazayla adam öldüren bir insanla bunlar aynı işte şey olmamalı. Yani bunlar cani. Bunlar cani. Çocuğa merhameti olmayın, olmayanın size bana veya toplumun başka bir ferdine merhameti mi olur? Evet. Yani çok enteresan. Şu olaya şeye bağlayacağım. Bak, avukatın notları diye bir sayfa var. Takip ediyorum. İşte eşinin giyim tarzına, gideceği toplantılara ve görüşeceği kişilere müdahalede bulunmak boşanma sebebi. Bak şunu söyleyeyim. Karı koca birbirinin de kıyafetine karışmayacak. Bak baskıdan söz etmiyorum. Zorlamadan söz etmiyorum. Normal şartlarda karışmayacaksa evlenmeyin abi. Siz karı koca olmayın. Çok ciddiyim. Yani karı koca birbirine haber vermeyecekse, yani işini engellemediği sürece, ama ben işte her yere giderken bir bilgi vermeme, haber vermeme, ben bunları kabul edemiyorum. Fakat karı koca birbirinin kıyafetine kritik yapmayacaksa, karışamayacaksa, bunu giyme diyelim, yakanı şu kadar açma, mini giyme, onu giyme, bunu giyme demeyecekse abi evlenmeyin. O bir evlilik değildir. Orada duygusal bir bağlılık bulamazsınız. Bak bulamazsınız. Ona evlilik diyemezsiniz. O bir birlikteliktir. Herkes kafasına göre takılmak istiyorsa veya bekarlıktaki gibi e, ya anneniz babanız karışıyor. Arkadaşlar birbirlerinin kıyafetlerine karışıyor. Değil ki, doğru mu? Değil ki karı koca. Ama bunlar çok enteresan yani değerli dostlar. Çok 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 enteresan. Efendim Hadise e, canı çıkıyormuş sahne performansı için. Abi sahnedeki performansını görünce bir de var ya müthiş hazırlandık diyor. Yani tamam Jennifer Lopez de açık giyiniyor da yani Jennifer Lopez'in veya Dua Lipa'nın sahnesine baktığında Hadise sahnede zor yürüyor. Zaten şarkı, e, dans ederken veya hareket halindeyken şarkı da söyleyemiyor. Sürekli bir vokaller arada i i i sadece yaptığı hareketler ve şovlarla ve bunlar için de canları çıkıyormuş ya, çok uğraşıyorlarmış. Ben hayret ettim. Yani hayret ettim.
Teoman çok güzel. Bugün böyle magazin programı gibi oldu ama söylemek istedim. Teoman diyor ki bakın çok güzel bir şey söylüyor. Hemen size söyleyeyim. Diyor ki yeni çağın çocuklarının şımarıklığına katlanamıyorum. Anne ve babaların bunları şımartmasına da katlanamıyorum. İnsanlar çocukların uyduruk ihtiyaçlarını karşılamak için evlerini falan satıyorlar. Onlar prens veya prenses değil çocuk, onlara çocuk gibi davranıyor. Çok güzel söylemiş. Benim de sürekli söylediğim, yani yeni çağın çocuklarının şımarıklığını, hani Sinan Akçıl şu operasyonlarla alakalı dedi ya, devlet şımarık çocuklarının e, kulaklarını çekiyor. Yani gerçekten anne babalar artık çocuklarının böyle onların her dediğini yapa yapa onların gerçekten ara ben e, birisini tanıyorum, adam arsasını sattı kızına istediği o lüks marka arabayı alabilmek için. Abi arsa satılır mı araba alabilmek için? Yaptı. Çok doğru söylüyor. Ve onlar gerçekten kimse prens ve prenses değil. Prens ve prensesler belli. Onlar da ne kadar mutlu tartışılır. Ama onlar böyle böyle olunca sonra bu çocuklar çıkıp toplumda aynı muameleyi görmek istiyorlar. Bulamıyorlar, göremiyorlar. Veya sen onlara onu verdin mi? Daha üniversiteden mezun yüz bin lira maaşla, seksen bin lira maaşla işe başlamayı düşünüyor. Ben asgari ücretle başlayayım da ipin bir ucundan tutayım da şu kariyerime başlayayım da şunu yapayım da bunu yapayım da demiyor. Çok güzel söylemiş Teoman. Gerçekten de öyle. Yani şımarık çocuklar, şımarık çocuklar anne babaların bunları şımartmasından kaynaklanan bir şey. Herkes maddi durumuna göre çocuğunu şımartıyor. Bunu da özellikle söylemek istiyorum değerli dostlar. Bu arada Level C beş var ya, yılbaşı akşamı T V sekiz Acun çıkarttı. Abi şarkı söylemiyor, playback yapıyor. Ve Almanya'ya konsere gitmiş yılbaşıda. Dinleyicilerle birlikte kendi şarkısını dinlemiş. Playback çalıyor. O bunlar stüdyoda hani bu hav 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 falan onu yapan. Ve abi bak böyle bir sesi olmadan, hiçbir yeteneği olmadan insan parlatmanın örneğidir. Ve neden ön plana çıkartıyorlar? Bak bunun şarkı sözlerine dikkat edin. Belden aşağı var. Asilik var bu rapçilerde. Fakat bu Level C beşi özellikle orta, e, ileri çıkartmaya, öne çıkartmaya çalışıyorlar. Bunun sebebini önümüzdeki zamanlarda göreceksiniz. Ama o akşam da söyleyemedi zaten. E, Gupse neydi? Gupse'nin bakışları olay oldu T V sekizde o söylerken. Gupse var ya, tiyatrocu kız. Böyle, böyle bakıyor. Ha, yok ortada bir şey. Yok ortada. Bir ritimle ve bunları lütfen çocuklarınıza dinletmeyin. Bak rapçilerin yüzde doksan dokuzunu çocuklarınıza dinletmeyin. Almanya'ya gitmiş. Diyor ki bakın Almanya'da konser veren Level C beş konsere gelen dinleyicilerle birlikte Level C beş şarkısını dinledi.
Söylemiyor. Bu playback yapıyor. Hadise ise back vokallerle şarkı söylemiyor. Ama muhteşem koreografi. Hayır, dans koreografisi de yok ya. Zannediyorsunuz ki sadece kıyafetlerinden dolayı Hadise'yi eleştiriyoruz. Hayır, yok, ses yok. Hani sahnede, yani Türkiye'de o cüretkar sahneleri yapanlar ünlü oldu ya zamanında, cüretkar sahneleri. Bunlar da e, cüretkar sahne şovlarını şarkıcı olarak, onlar film olarak ünlü oldular o zaman. Hadise gibilerde e, şeyle, Gülşen öyle değil ama Gülşen sesiyle gelmişti de ondan sonra gitti yani ondan sonra. Bu arada değerli dostlar, İsviçre'de bir kayak merkezinde yılbaşı gecesi kutlamalarda yanlış e, yangın çıktı. kırk yedi kişi de en son hayatını kaybetti. yüz kişi ağır yaralandı. Şubat'ta biliyorsunuz sömestr tatilinde bizim Bolu Kartalkaya'daki otelin yıl dönümü. İnsanın olduğu her ülkede, işte İsviçre örnek ülke, pilot ülke falan diyoruz ama insanın olduğu her yerde hata ve ihmal var. Burada da maalesef yüz kişiden fazla hatta ağır yaralandı. kırk yedi kişi de hayatını kaybetti. Gana'da kendini peygamber ilan eden bir şöyle bir tip vardı, görmüşsünüzdür. Yakalanmış. Şimdi ben bu adama ne diyeyim? Bence bu adama e, ödül verilmesi lazım. Bunun peygamber olduğunu kabul edip bunun peşinden giden, bir de buna paralarını kaptıran, ben lüks bir araba almıştı kendine topladığı paralarla. Şu adamı peygamber diye kabul edenlerin bence ayrıca toplanıp tedavi edilmesi lazım. iki kere iki dört. iki kere iki dört. Evet. Bu arada Buca Belediye Başkanı, bir öncekinde size söylemiştim. E, shortlarda da Buca Belediye Başkanı e, apar topar tatilden geri dönmüş. Grev yapan işçilerle hemen masanın etrafında toplanmışlar falan. Biz hizmet için geldik falan filan. Vatan Millet Sakarya ayağına. Böyle bir durum söz konusu olmuş değerli dostlar. Evet, şimdi C H P lideri Özgür Özel acayip sessiz bir durumdaydı. Ee, sesi çıkmıyordu. Birdenbire bugün dedi ki bütün AK Partili belediyelere, şaman C H P'li belediyelere talimatımdır. AK Partili belediyelerin çağırdığı her yere gidin, gitmeye çalışın dedi. E, hayırdır dedik, bayram değil, seyran değil, hani eniştem beni niye öptü? Bu işte kutuplaşmaya son vermek lazım falan. Hayırdır Özgür Özel, ne oldu?
Boykot için sokaklara çıkıyordun, belediyelerin işlerini engelliyordun, onu yapıyordun, bunu yapıyordun. O zaman ben de yazdım, dedim ki değerli Özgür Özel dedim. Bu zamana kadar AK Parti karşı görüşteki insanların yazarlarını ihya etti vallahi. Her yerde, bütün hala varlar fuarlarda. Ama C H P belediyeleri bizleri asla çağırmadı. Bir talimat da oraya verirsin belki de C H P belediyesiyle yöneten illerdeki, il ve ilçelerdeki bizleri seven insanları da belediye olarak bizlerle, değil mi, bir araya getirirsin ama onlar çağırmaz. Çağırırlarsa da buradan söylerim değerli dostlar size. Ama onlar çağırmaz. Bu arada e, Yargıtay'ın açı, açıklamalarına göre üye oranını en çok arttıran parti AK Parti olarak e, rakamlar ortaya çıktı. C H P'ninki bayağı bir az, e, tam rakam aklımda değil ama e, şu anda en önde giden ve e, üye sayısını arttıran, arttıran parti C H P olarak hayata geçmiş oldu değerli dostlar. Bu arada Angelina Jolie Refah sınır kapısına gitmiş. Ee, bizim ünlülerimiz şunlar bunlar işte milyon dolarlar kazananlar, onlar Hadise yirmi milyon almış yılbaşı sahnesinde. O performansa yirmi milyon bu ülkede veriliyorsa Hadise'ye de artık ne diyeceksin, veriyorlar gidiyor. Ama Angelina Jolie'nin yaptıklarına bakın, bizim ülkemizin ünlülerinin yaptıklarına bakın. Doğru mu? Bir de böyle bir durum var. Evet. Operasyonlar ne olacak? Şimdi pazartesi itibariyle bir hareketlilik yine başlanacak, başlar diye düşünüyorum. Çünkü bu operasyonların e, yani basit sadece böyle bir e, yasaklı madde operasyonundan öte aslında farklı bir çürümenin e, bir e, göstergesi olarak karşımıza çıktı. Maşallah herkes e, çok temiz. Mehmet Akif Ersoy e, tek günah keçisi olarak, ki günah keçisi de tek günah keçisi değil bence. iki bin on dokuz yılında bir habere göre, bir iddiaya göre iki bin on dokuz yılında başlamış bu maddeye ama üç ay önce bırakmış, tövbe etmiş, Ümre'ye gitmiş diye de birisi yazdı. Birisi yazdı. O da özür diledi. Size daha önce dedim ya, acaba bu şeyler patlamasaydı özür dileyecek miydi demek daha da doğru olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi başa döneceğim. Yine Cem Yılmaz'a geleceğim. Maalesef bu ülkede her zaman yıllarca bir çifte standart vardı. Ve inanın bu çifte standarttan dolayı da birçok insan mağdur oldu. Ve bir kesim var ki zannetmeyin ki o kesim Diğer o hazmedemediği kes, kesime bir e, e, her zaman bir sevimlilik duyacak, işte bir sevgi duyacak. Hayır, hayır. Mesela hem cumhuriyetçi hem dindar olunmasına tahammül edilemiyor. Böyle bir durum var. Yani ben dindarım, cumhuriyetçiyim de aynı zamanda. Hayır. Yani dinle alakalı en ufak bir şeye e, tahammül yok. Ve öyle olmadığı zaman da ve bu ülkede yapılan en büyük erozyon bütün çarpıklıkların medeniyet adı altında maalesef, değil mi? Maalesef önümüze serilmesi. Ve işte bu filmler, efendim bu şeyler, e, ne diyecektim, e, bilgisayar oyunları, stand-up'lar özellikle karşımıza hep küfürle, onla, bunla yani e, öyle bir girdiler ki işte şu anda Z kuşağı o küfür dilinle ne yapıyor? Kendini özgür zannediyor. Oysa ki hadsiz, hatta terbiyesiz. Yani hep bütün Z kuşağı değil ama o. Ee, ve o Z kuşağı böyle küfür ederek, hakaret ederek, birine zarar vererek cidden kendini bir şey zannediyor. Asıl tehlike bu. Ama ne? Olabilecek tek şey suçlu olmaları ve hadsiz olmaları. Fakat maalesef işte insanlar da gerekli tepkileri vermedikleri için vermedikleri için e, bunlar artık çok normalleşti. Sen ben biz siz anormal duruma düştük. Bu arada New York'un seçilmiş, ha bu arada Avcılar Belediyesi'nden kırk üç bin şişe alkollü içecek ihalesi. Değerli dostlar, Avcılar Belediyesi yılbaşı için kırk üç bin şişe alkollü içecek ihalesi. C H P'li Avcılar Belediyesi on dokuz Ocak'ta, pardon yılbaşı için değil, düzenleyeceği ihalede kırk üç bin şişe alkollü içecek alımı planladığı ortaya çıktı. İhale listesinde on iki yıllık viskilerden binlerce şişe bir aya kadar içki bulunuyor. Kime dağıtacaksınız abi? Belediyenin görevi ne? <laughs> Millete kafayı mı buldurmak? Ya da Avcılar Belediyesi millete kafayı bulduralım da şu hizmetsizliğin farkında olmasınlar, onun için mi yapıyorlar? Onu çok merak ediyorum. Herhalde milleti içsin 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 içsin. Biz de nasılsa hizmet etmiyoruz. Ayık kafayla fark ederler. Bari şey kafayla. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu kafayla. <laughs> Bu kafayla fark etmezler. Millete hep böyle o bir çakır keyif dolaştıralım falan mı diyorlar. Bilmiyorum artık ne.
Bu arada Merkez Bankası rezervleri yüz doksan üç nokta dokuz milyar dolar oldu. Bunu da söyleyelim. New York'un yeni belediye başkanı Kur'an-ı Kerim'e Müslüman biliyorsunuz el basarak yemin etti. Bunu hep konuşuyoruz. Bu ülkede Kur'an-ı Kerim'e birisi el basarak mecliste yemin etmeye kalksa kıyameti koparırlar. Öncelikle o. İkinci olay icraatı, ilk icraatı e, Zohran Mamdani göreve gelir gelmez e, malum ülkeyi İsrail'i boykot etme yasağını kaldırdı. Biliyorsunuz Amerika'da o ülkeyi boykot etmek yasaktı. Bayağı böyle hatta bir Türk öğrenci günlerce haber alınamamıştı bu e, eylemlere gitti diye falan. O yasağı kaldırmış. İlk iş olarak onu kaldırmış. Ayrıca o ülkeye yönelik her türlü eleştirinin antisemitizm olarak sayılmasına dair kararı da iptal etti. Çok güzel bir şey bu. Yani çünkü öyleydi. Hem yasaktı hem de o ülkeye kaldı söylediğiniz her şeyi bir suç olarak e, belgeliyorlardı ama onu da kaldırdı. Darısı diğer ülkelerin başına. Evet. Ee, onu da özellikle söylemek istedim. Murat Ongun'un X hesabı hakkında erişim engeli kararı verildi. Kararın uygulanmasının ardından Ongun'un hesabı Türkiye erişimine kapatılacak. Şimdi şöyle bir şey var, yani tabii ki bunların hesaplarını cezaevinden kendileri yazmıyorlar. Birileri buradan yazıyor ya da nereden yazıyor. Hatta Ekrem İmamoğlu'nun hesaplarının veya bu belediye hesabının işte yurt dışından hesaplardan yapıldığı da ortaya çıkmıştı. Bu sebeple bence doğru bir karar. Yani böyle önemli bir davada ve dosyada bunların olması gayet doğru bir karar diye düşünüyorum. Bu arada bu kahve markası var ya, S ile başlayan Starbucks olan, Taksim'deki İstiklal Caddesi'ndeki e, mağazası kapanmış. Hani bazıları ay boykottan ne olacak falan diyorlar. Ne kadarını yapabilirseniz, diğerlerini yapamıyorsanız da milletin gözünün içine sokmayın. Neticede elimizdeki telefon da tabii onların yapımı. Onu da özellikle söyleyelim. Boy, e, boykot da işe yarıyor. Evet. Durum bu. Evet. Ferdi Tayfur'u tekrar rahmetle anıyoruz değerli dostlar. İşte dünya bir gündür, o da bugündür. İstediğiniz kadar yaşayın. Hep ne diyoruz? Bugün varsın, yarın olmayabilirsin. Bu sebeple kendimizi kaybetmeden hayatımıza devam edelim. Evet, gündem masasının sonuna geldik. Bu arada arada sarsılıyor. Elim masaya çarptı, kusura bakmayın. Gündem masasının sonuna geldik. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeye devam edin. Bol bol yorum yapın. Mücadele çok kıran kırana. Desteklerinize ihtiyacım var. Görüşmek üzere.